Neyse. İşçi mi olsam ya? Bilemedim valla. Bir şey olmak istedim ama neyse. Lan bu kim lan? Ben virüsüm. Şimdi seni virüsleyebilirim. Sen beni mi virüsleyeceksin? Evet, virüsleyeceğim seni. Nasıl virüsleyeceksin peki? Görürsün. Görürsün sen. Seni virüsleyeceğim. Ya boş konuşma da. Şu bombayı al. Sus. Al şu bombayı. Aa, Allah. Al şu bombayı. Ah, yüzüme geldi ya. Neyse. Ecim basıp kendime. Oh, iyi geldi valla. Yapacağın işe tüküreyim. Dandaradan, dandaradan, dandaradan. <laughs> Aynen aynen ya. Uçma gücü. Süper zıplama işte. Süper zıplama. Dandaradan, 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 dandan. Dandaradan, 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 dandaradan. Neyse. Bıçak çıkartacağım, hareket deneyeceğim. Sen şimdi görürsün, hareketimi izle sadece. 1, 2, 3. Ver bıçak. Çok iyi hareket yaptım. Oy iyi. Kafasına sapladım ayağımla. <laughs> Neyse. Onlar kim lan? Dandara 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 dan. Dandara dandara. Siz niye geldiniz buraya? Recep İvedik. Sen misin? Evet benim, ne olmuş? Adamı öldürdün sen, öyle duyduk. Nasıl ya? Allah Allah, saklayayım şunu. Lan. En iyisi bıçakla yoğuşu çekmek. Dındırıdın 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 dındırıdın. Oğlum ne oluyor? Aa!
Dın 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 dın. Lan. Of elim. Oh, oh. Heh. Sıra sende. Dın dın dın. Dın dın. Dın dın. Pu. Dın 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 dın. Aa! Nasıl atıyorsun sen bunları? Aa. Aa, seni tutuklamak istiyorum. Aynen onu rüyanda görürsün. Bayıl. Tamam. Her neyse. Bunları da bir yerlere saklayayım. Sen de şuraya geç bakayım. Şimdi hepiniz öldünüz. Şimdi sizleri bir yere koyacağım. Şöyle. Heh, tamamdır yaptım. Eh, biri geleceğini sanmıyorum. Herkes benden korkar. Ama Recep abi. Efendim evladım. Evlat. Ben senin büyük hayranım. Oğlum gerizekalı mısın? Yerinde dur. Sizi polise şikayet ederim bak. Birisini öldürmüşsünüz. Öldürdüm. Dur kim dop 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 yes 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 dip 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 w w w w yes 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 yes. Aa, ne yapıyorsun manyak herif? Hani büyük hayranımdın lan sen. Dur dop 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 dop. Ah ayağım. Dip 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 w w w w yes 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 yes. Öldü herhalde. Ben niye öleyim ki? Hmm. Ağzımda çıkartıyorum hepsini bu arada. Aa! Ajan ve komutan gelmiştir. Dındırıdın. Dındırıdın. Lan ellerini kaldır. La sıkarım. Bitersin ha. Yeter ya polisten çektiklerim yeter artık. Sen öyle san. Dındırıdın. Ne sanacakmışım ki? Lan. Dındırıdın dındırıdın. <laughs> Şimdi tutuklanıyor musun? Tutuklanmıyor musun?
Tutuklanmıyorum. Hı. Gel kulağına bir şey söyleyeceğim. Efendim. Ne oldu söyle. Dön arkana bir. Ne yapacaksın ya? Döndüm. Bir şey yapamazsın zaten. Bak. Bak bir şey yaparsınız. Bak. Bunu yaparsınız. Çalıştırırsanız bunu. Vallahi sıkarım. Bak sıkarım. Vallahi sıkarım. Benden güne gider. Bunları kaldırın. Kaldırın bunları. Ne yapacağız? Kaldıracağız mecbur. Bir şey yapmayacağız. Hemen kaldıralım. Kaldırdık. Lan mal mısınız? Bana sıkacak. Aa! Vuruldum. <laughs> Lan! Bir şey yapamazsın. Sıkarım. Vallahi vallahi sıkarım. Yeter. Yeter be. Allah. Ah. Sen de al. Bana bir şey olmaz. Aynen kardeşim. Lan lan markette bir şey olmuyor. Bu ne lan? Aa. Demek ki oluyormuş. <laughs> Demek ki oluyormuş ya. El, el, el. Şunları da bir yere saklayayım ya. Şöyle. Allah dondum. Dondum la. Allah. Ah, geri geldim. Şunu bir yere saklayalım ya şöyle. Heh, sakladım ama kanlar kaldı biraz ama. Kanın tadı nasıl olur lan? Ben sağlam vallahi malım ya. Her neyse. Artık kimse gelmez. Ben de kaçayım bari. <laughs> Vallahi ben burada oturacağım. Yoruldum. Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Yere oturacağız. <coughs> Lan benim evimde sandalye vardı. Hemen alayım. Alayım hemen. Ah, çok iyi be. Çok iyi. Yarım saat sonra.
Recep. Recep. Ay, ne oluyor ya? Ah, tövbe estağfurullah. Sen kimsin lan? Beni hatırladın mı Recep? Zorlu bir ameliyat geçirmiştim. Seni hatırladım. Sen Mahmut değil misin? Ne Mahmut lan? Benim ben. Virüs benim. Virüs müsün? E ne yapayım? Seni öldürmeye geldim. Yemin et. Ulan neler. Nelerle uğraşıyoruz yemin ediyorum. Al şunu sus hadi. Uyuyacağım, benim uykum var, rahatsız etme. Lan şerefsiz ağzıma Oo. Aa! Aa! Aa, illa seni öldürmem mi gerekiyor? Al. Lan o ne? Bomba. Hediye. Takarım bıçağı. Vallahi yanarsın ha. Git hadi. Aa! Ne yapacağım ben ya? Allah! Allah! Bacaklarım koptu. Aa! Aa! Bıçağı da alayım. Şunun içini saklayayım, ne olur ne olmaz. Kullanırım. Bilmem yani. Belki kullanırım, belki kullanmam yani. Ay uyku da basmıyor ya. Allah cezanı vermesin senin ya. Üf. Seni öldüreceğim. Sen kimsin lan? Aa! Aa, kolum kopmuş burada zaten. Seni öldüreceğim diyor. Hmm. Ah, ne oldu Recep? Bak bana Recep İvedik derler. Seni öldürürüm burada. Aynen, elinde hiçbir şey yok. Senin de elinde bir şey yok lan. Aa, ne yapıyorsun? Lan sen beni öldürmeye çalışıyorsun. Ben seni öldürdüm. Çık git buradan. Çık git. Gözüm görmez seni.
Çık git. Lan ne çık gidiyormuşum zaten ya. Üf, gidiyorum tamam ya. Adamlar onu öldürürüm. Hemen abi. Sen kimsin? Al. Bak bana Mahmut derler. Feda ederim. Kendim sonra öldürürüm onları. Aferin git. Bıçak da istemiyorum. Şunu da bir yere saklayacağım. Mükemmel. Ay Recep nelerle uğraşıyorsun. Vallahi ya. Allah! Ha! <laughs> Sonunda öldüm yani. Öyle değil mi? Öldüm mü lan ben? Bakayım. Ölmüş vallahi oldu. Aa. Ben geri canlanabiliyorum. Vallahi ölmüş oldu da bitti. Maşallah. Allah bunu. Ben nefret ediyorum ona. Şerefsiz. İyi ki de böyle ölmüşüm ha. Aa. Ve burada video bitmiştir. İzlediğiniz için teşekkürler.